Hızlı geldi, kaç. Oğlum korkmuyorum dedim de kaç lan. İşte bunu yapma. Oğlum bunu yapma. Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine çöldeyiz. Ve çölde o gizli mağara vardı ya, o gizli mağaraya gireceğiz. O gizli mağarayı ben de çok merak ediyorum. Acaba orada ne yaşadılar, ne yaptılar, orada neler var çok çok merak ediyorum. Belki o canavar vardı ya, belki onun yuvası da olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Hadi hep beraber izleyelim. Hadi bakalım. Evet, en son burada kalmıştık. Hatta burada bir tane böcek vardı. Gördüğünüz gibi bu böcek. Bunu yemek çok istemiştim ama yiyemiyorum ya. Vermiyorlar. Bana vermiyorlar. Yiyemiyoruz ya. Buralara bakmıştık zaten, mağaraya girecektik. Ben direkt mağaraya giriyorum şu an. Evet, şu anda giriyorum. Aslında bir yönden de korkuyorum da yapacak bir şey yok. Aa, hiç yerimiz yok. Depoyu bir boşaltayım, durun hemen geliyorum. Tekrardan geldim, depoyu boşaltamadım. Sadece bir yer açabildim. Çünkü yer yok. Sandık da yapmadım. Neyse durun durun, sakin olun, yavaşça girelim buraya. Ha, şunlar ne bunlar? Kaya mı? Allah Allah. Ha, şurada ne var bu da? Ateş yakmışlar. Vay. Ya çantada yer yok, o kötü oldu ya. Aşağıda ilk baş sağa sola bakalım da sonra diğer tarafa gideriz. Neyse koşayım ya. Ne çıkarsa çıksın de. Ne oluyor lan? Çok büyükmüş ha. Göründüğü gibi değil. Aa, Kazım abinin arkadaşlar ölmüş. Aa, o neymiş lan o? Aa, altın çıkarma. Evet evet ama yerimiz yok, alamayız. Nasıl yapsak, mantarı mı? Dur bir saniye. Hadi mantarı yedik ya. Tamam. İyi, altın da çıkarabiliyoruz artık. Altın baltası bulduk. Bakalım altında neler yapacağız. Başka yok mu altın? Ha, hemen bunları kırayım. Çünkü bunlar bize lazım. Altın yani sonuçta. Altın kime lazım olmaz değil mi? O da var. Şimdi burada hiçbir şey yok. Kazım abi ölmüş. Herhalde en son altın toplamaya gelirken ölmüş ya. İşte görüyorsunuz değil mi yani? Para uğruna adam burada gelmiş ölmüş ya. Canavar mı yedi acaba? Neyse yukarıya çıkalım bakalım biz. Başka yerden çıkmayız değil mi? Büyük ihtimal çıkmayız. Veya önümüze... Oha oğlum bu ne? O zaman ilk şuradan. Abo Kazım abi ne yapmışlar? Lan Kazım abi sen astılar mı buraya? Oo bayağı altın altın her şey. Ha. İyi, bunu da kırabiliyoruz. Ha, alamıyor. Yandık. Durun. Bunu yiyek. Ya her şeyi depoyu boşaltmak için bir şeyler yiyor ya. Tamamdır. Bura ama güzelmiş. Kazım abi kötü ölmüş de. Yapacak bir şey yok. Biz gidelim devam edelim. Şuraya bakalım şimdi.
Vallahi hiç bilmediğimiz... Oha, bura ne lan? Oğlum. Şu an çok şaşırdım diyeceğim de şeyde yokmuş. Allah Allah. Çok böyle gizemli yapmışlar. Ama yani gizemli yapmışlar da böyle nasıl diyeyim? Aha. Aha yer yok. Durun. Aha yandık. Ne atacağız? Şunu atacağız tabii. Gizemli yapmışlar burayı da. Böyle gizemli hani böyle görünüş. Ya konuşamadım, ağzına tüküreyim ya. Göründüğü gibi değil yani. Bu ne kardeşim, bu kadar şey yapmışsınız, bir altın mı var yani? Daha büyük şeyler olmaz. Onu demek istedim ya. Sabahtan beri onu demek istedim. Ha şu. Lan kafam karıştı diyecektim. Ha şöyle gidiyoruz. Aha. Bu ne? Alam yok mu onu? Oğlum şu mantarları ben toplamak istiyorum ya. Oha. Oha. E durun. Oğlum bu mantarları nasıl toplayamıyor biz ya? Çok saçma. Ye yerim ben bunlar, zehirli mi ki bu? O zaman zehirli bu. E bir tane bu mantar mı var yani şimdi? E ne atacağım ben? Şunu atıyorum ha. Hadi al. Hadi lan. Oğlum nasıl alam yok ya? Ciddi ciddi alam yok. Dur lan. Belki şu kesiyordur. Anam ne oldu lan? Yok, hiçbir şey kesmiyor. Bu kadar yani. Her şey bu kadar. Hadi gidelim. Gizemli mağara keşfimiz buraya kadardı arkadaşlar. Başka bir şey yokmuş. Sadece altın içinmiş yani bura. O kadar şey altın için. <laughs> Ama adamlar altını bulmuş çıkaramamışlar ya. Vah yazık oldu, üzüldüm ha. Burayı o kadar eşmişler, altınları bulmuşlar ama canavar. O geliyor lan. Vallahi geliyor, çıkar çıkmaz kaç oğlum. Çok tırstım şu an. Bir anda çok tırstım. Neden? Aha. Neden ama bilmiyorum, bir anda çok tırstım. Kaç. Bekleme bekleme. Vallahi çok tırstım, bilmiyorum yani. Niye olduğunu bilmiyorum. Görüşürüz kardeşim. Bir gün seni ilk defa görüyorum. Bir an korku bastı içim. Hadi görüşürüz. Şimdi hemen altınları eriteceğim. Çünkü bunlar eriyince işe. Ee tamam işte. Tamam. Çok güzel. Bunu erittik. Buramız full zaten. Biraz daha fullleyelim. Tamamdır. Şimdi ne yapsak biz? Vay lan. Gördün mü? Mağara gitti ha. Anam yavaştan düşersem yandım ha. E biz buradan düştüğümüz zaman ne oluyor? Full bitiyor mu şimdi? Falan bu gidiyor ha. Düştüğümüz anda gidiyor bu. Etrafımızı şunlarla çevirmemiz lazım. Düşmememiz. Durun yapacağım ben şimdi. Şuraya bir ineyim. Evet, büyük sandığı yapıyorum şu anda. Yaptım şuraya. Tamam. Şimdi eşyalar, ha, şurada şey var. İn buraya. Aa, bir tane daha yer geldi. Şura var işte. Bura şey bulacağız. Yaratık parçası bulacağız buna. O bizim yaratık var ya, onun parçasından bulacağız. Tekrardan eve geldik. Kesin buraya gelir. Gel gel sen gel. Ha tamam geliyor. Hemen çıktı.
O sağda solda her şeyde bir şeyler var. Tamam. İlk baş dışarıyı arayacağız. Görüyorsunuz şu anda gösterdi zaten. İlk baş dışarıyı arayacağız. Alayım bir. Evet. Bunu koyacağım. Şimdilik şunu şuraya koyalım. Su ihtiyacımız. Aslında suyumuz var ya. O dursun aynen. Suyumuz var. Alkolümüz gerek yok. Şunu da koyalım şimdi. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koydum. Tamam. Zaten bu aşağıda o kadar eşya bulamayız. Ben gidiyorum ya. İlk yavaş yavaş gideyim. Dışarıya arayayım ondan sonra. Ya da aman gidiyorum ya. Gidiyorum, bana ne lan. Ne yaparsan yap. Senden korkmuyorum lan artık. Aa sandık sandık. Çabuk. Hah. Meyve meyve. Aa geldi, hızlı geldi bu defa. Hızlı geldi, kaç. Oğlum korkmuyorum dedim de kaç lan. Kapat şurayı ha. Korkmuyorum diyorum da korkuyorum ya. <laughs> Ezik. Keşke şurayı da arasaydık. Şimdi orayı bize arattırmayacak bu. Gel çalıyorum, gel duy beni. Duy beni, duy beni, çalıyorum. Seni eğiteyim mi lan bu şeyle? Çalarak seni eğiteyim mi? Ne diyorsun? Oğlum ya naletsin ya. Ciddi ciddi naletsin ha. Meyveyi de alamadık herhalde. Hadi git, hadi git. Git başka yere git, şuraya bakacağım. Gitsene oğlum, bak kafası burada lan. Vuracağım bir tane aslında. Duydu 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 ama vuramadı. Kapıdan içeri giremiyorsun, korkuyorsun değil mi lan? Sen gölgelere giremiyorsun herhalde. Ama yerin altı gölge. Ne diyorsun kardeş? Ana aba. Lan lan içim bir şekil oldu. Gelsene oğlum. Ha orada kaldı. Deli. Aha yedik. Vuramadı vuramadı. <laughs> Vuramadı. Hadi. Ağzına senin kafir iç. Oğlum nereden çıktın sen? Ya yürü git salak. Bas git lan. Geldi geldi geldi, kaç. Meyve meyve meyve. Aa arkamda. Ağzına arkamda lan, bu nasıl iş? Oğlum canımı fullemem lazım. Çabuk çabuk şunu ye iç.
İş diyorum ya. Onu şey yapma onu. Lan git. Aç yürü şimdi bin. Aha yandık. Allah yetişecek yetişecek. Bak dedim ben size işte. Tek atlama noktası var orada bura. Bak atlayamazsak gittik. Anam gelemiyor lan bu. Ama yüksekteydik o yüzden gelemiyor büyük ihtimal. Ben size dedim değil mi, öyle yaptığım için yanlış ya. Bu olmaz. Buraları kapatınca giremiyorum çünkü. Ama aşağı katı yaparsam olur. Şimdi şunu yapmam lazım. Tamamdır, aldık, yapıyoruz şimdi. Yemek pişireceğiz, yemek. Mama mama. Bakayım bir şey var mı? Yok. Ha acıktık vallahi, ölüyor. Çabuk pişir çabuk. Hadi pişir onu. Lan dur lan dur, biraz daha dayan ne olursun. Çok az kaldı, ne olursun dayan. Bir şey var mı? Maden var, hemen yemem lazım. Hadi oğlum pişsene. Ha. Aa. Ha tamam, çok güzel yedik. Ha, in in aşağı in. Ah, ölüyorduk ya. Karnım da zil çaldı. Açlıktan ölecektim. Gideyim hemen şunu alayım. Evet canavar yine geldi. Artık bizi takip ediyor. Hemen şunları alayım. Sonra kaçayım. Oğlum, önceden burada dört tane miydi ya? Unutuyorum ben. Git hemen şuraya binelim. Aa orada şey var vallahi, meyve var. Oğlum bu meyveleri almam lazım. Baksana dolu. Bu en güzel verim sende be. Helal olsun. Bu zamana kadar hiç bu kadar fazla meyve toplamadıydım bir ağaçtan. Teşekkür ederim ağaç. Teşekkür edeyim. Bay bay. İyi, aşağı katı full gideriz. Ondan sonra şey yaparız, bir de merdiven yaparız. Tamam, çok güzel olur. Sonra o aşağı katı kapatırız. Efsane olacak. Aslında odunları kesmemiz lazım. Bol bol odun veriyor da. Aa orada bir şey daha var. Evet bir şey daha gördüm. Kaldır. Bak şuraya. Tamam bir dakika dur. Hayır ya bitmez baksanıza. Neyse gidip bakacağız şimdi. Oranın kapısını kapatırsak gelemez bu canavar. Hala oyun devam ediyor büyük ihtimal. Şurayı bir kıralım. Kapıyı nereden yapacaktım biliyor musun? Merdiveni nereden yapacaktım? Şurayı kırıp şuradan kırarsam şurayı iyi. Aa yanlış tuşa bastım.
Şimdi merdiven yapacağız. Şu merdiveni. Hah. Tamam, çok çok güzel. İstediğim gibi oldu. Tamamdır. Devam edelim. Ah, kalmadı. Ulan var ya, hiç düşünmediğimiz şey kalmadı ya. Hiç onu düşünmemiştik. Neyse biz gidelim bir. Şurayı bir gezelim ondan sonra. Şöyle biraz yaklaşalım yavaş yavaş. Bakalım orada ne var ne yok. Yine abi şöyle ha. Gitsek mi? Gidiyoruz. Tamam, depomuzda da boş yer çok var. E burayı kapatmışlar ya, dur bakalım. Nasıl gidelim? Gitti diyor lan. Kilitli diyor. <laughs> Kilitli yer. Burayı açmamız gerekiyor. Bu şekilde. Wow. E burayı nasıl açacağız ki? Ben de etraftaki hemen ganimetlere şey yaptım, yoğunlaştım. Altınlara yoğunlaştım. Altınlar alayım da ondan sonra diye. <laughs> Hiç oyunu düşünmüyorum. Ne var acaba şurada diye. Direkt altınlar. Ama ne yapalım, bunlar bizim için önemli. Oha oğlum, ne kadar altın koymuşlar lan. Herhalde on tane vardı. Allah Allah Allah. Aha geçiş bulduk. Buraya niye toprak yığdınız şimdi? O kadar yapmışsınız. Peki buraya çıkarken nasıl çıkacağız? Oğlum bir de çıkamazsak geri atlıyor da burada. He, ne diyorsunuz? Yoksa bir, bir tuzak mı? Aha şura var. Çık yeri ora var. Girdim. Hayır. İşte bunu yapma. İşte bunu yapma. İşte bunu yapma. Oğlum bunu yapma. Anam. Ha o orada kaldı. Çok güzel. Ne oldu oğlum? Bir şeyler yapıyor lan o. Arkadaşlar bence burayı diğer bölümde yapalım, tamam mı? Bu burayı diğer bölümde inceleyelim. Bakalım bir. Ah, şimdi bitiriyorum videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna ve kanala abone kabul <laughs> kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.